Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda onuncu sınıf fizik ikinci dönem birinci sınavına hazırlık maksadıyla sorular hazırladık. Hadi gelin onlara bakalım. Aynı esnek yay üzerinde oluşturulmuş yayların genlikleri sırasıyla A bir, A iki ve A üçtür. Buna göre büyüklük ilişkisi nasıldır? Şimdi bir kere genlik dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Var olan dengeden uzaklıktı. Bu ne kadar uzaklaşmış? Bir birim uzaklaşmış. Bu ne kadar uzaklaşmış? İki birim uzaklaşmış. Peki bu? Bu da bir birim uzaklaşmış. O zaman A birin genliği bir, A ikininki iki, A üçünki bir olduğuna göre A bir A üçe eşit, A iki onlardan büyük olur. Bu da Denizli. Ses dalgaları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ses dalgaları mekanik dalgalardır. O yüzden ortama ihtiyaç duyar. Doğru. Enine dalgalardır demiş. Ee, enine dalgalar değildir, boyuna dalgalardır. O yüzden yanlış. Yoğun ortama geçince hızı azalır. Şimdi ses dalgaları ortama ihtiyaç duyuyor. Yani ortam ne kadar yoğun olursa aslında o kadar hızlı hareket eder. Ortamdan kastımız gaz, sıvı ve katı. Gitgide yoğunlaşan bunlar olduğuna göre aslında en hızlı katıda hareket eder. O zaman ses dalgalarının yoğun ortama geçince hızı azalmaz, hızı artar. O zaman doğru cevabım yalnız bir Adana. Eş karelerden oluşan düzlemde artı x yönünde hareket eden şekildeki periyodik dalganın frekansı iki saniye üzeri eksi birdir. Buna göre dalganın hızı. Hız dediğimiz şey V eşittir lambda F'ti. Şimdi F var elimizde ama lambda yok. Lambda dediğimiz şey dalga boyu. Yani bir iki tepe arasındaki uzaklık bana lambdayı verir. dört parçadan oluşuyor. Şimdi öncelikle tamamı kaç parçadan oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parçadan oluşuyor. sekiz parça on altı metre ise her bir parça iki metredir. O zaman burada bir dalga boyu kaç? dört çarpı ikiden sekiz metre geldi mi? Geldi. O zaman ben buradan hızını sekiz çarpı ikiden on altı metre bölü saniye olarak bulabilirim. Cevabım Bursa. Bir kenarı iki santim olan eş karelerden oluşan düzlemde dört saniyede oluşturulan dalganın görünümü. Burada kaç tane dalga var? Şurası bir, şurası iki. Lambda lambda. dört saniyede iki dalga oluşturuluyorsa Bir dalga kaç saniyede oluşturuluyordur? iki saniyede. Peki bir dalganın kaç saniyede oluşturulması bana periyodu mu veriyordu? Periyot iki saniye o zaman. Frekansı bir bölü iki saniye üzeri eksi bir. Dalga boyu dört parçadan oluştuğuna göre ve her bir parça iki santim olduğuna göre dört çarpı ikiden sekiz santim. Lambda eşittir sekiz santim. Ee, burada genliğine bakalım. Genliği burada ne geliyor? Burası da iki birim. iki birim olduğuna göre iki çarpı ikiden dört gelir. O zaman genliği dört. Şimdi dalga boyunu sekiz santim vermiş. Dalga boyunu biz de sekiz bulduk. Bu doğru. Genliğini dört santim vermiş. Doğru. Frekansını bir bölü sekiz vermiş. Hayır, frekansı bir bölü iki bulduk biz. O zaman yanlış oluyor. Cevabım bir ve iki. Geldim diğer soruma. X, Y, Z periyodik dalgalarının hız ve dalga boyu grafiğini vermiş. Bunların periyotlarını sormuş. Şimdi V eşittir lambda F diye bir grafik formülüm var ya. F de bir bölü T'ye eşit olduğundan ben buraya F yerine lambda bölü T yazabilirim. T'yi çekersem lambda bölü hız aslında benim formülüm. Şimdi burada her birinin hızını sabit tutarsam lambdası büyük olanın periyodu da büyük olacak. O zaman ben bunları böyle sabitlediğimde burası lambda Z, lambda Y ve lambda X. En büyük lambda Z, sonra lambda Y, sonra lambda X olduğuna göre en büyük periyotta yine lambdalarla doğru orantılı olacağı için T Z büyük, T Y, o da büyük T X diyebilirim. Cevabım Bursa. İki ucundan gerilmiş türdeş bir yayda oluşturulan K, L ve M atmalarının aynı anda titreşim yönleri şekildeki gibidir. Buna göre ilerleme yönleri nasıldır? Şimdi kolaylığını anlatıyorum size, kolay yolunu. Tepelere ve çukurlara böyle çizgiler çizin. <clears throat> Bunları çizince ok bu tarafa konulmuşsa sen de okun olduğu tarafa koyacaksın. Ok bak bu tarafa konulmamış, o zaman tam tersi tarafa koyacaksın. Yine ok bunun tarafına konulmamış, o zaman bu tarafa koyacaksın. Al sana direkt titreşim yönlerini göster. Titreşim yönünü vermiş ya, sen de hareket yönünü buldun. O zaman sola, sola ve sağ olduğundan cevabım Bursa.
Şimdi burada doğrusal dalgaların üstten görünüşümü veri, görünümü verilmiş. Şimdi arkadaşlar tepedir bu çizgiler. Her bir çizgi tepedir ve her iki tepe arasındaki uzaklığa biz lambda diyoruz. En büyük lambda buraya aitken en küçük lambda buna ait. O zaman çok derin ortamlarda dalgalar arası uzaklıklar çok fazladır. Çok yakın olmasa da oranın sığ bir ortam olduğunu gösterir. O zaman buraya ben çok derin, diğer tarafa sığ derim. Arada kalana da derin diyebilirim. O zaman cevabım buradan Adana olur. Eş bölmeli kare düzlemdeki bir yay dalgasının görünümü şekildeki gibidir. Dalga kaynağının periyodu ikidir. Periyodu iki saniye ise frekansı bir bölü iki saniye üzeri eksi birdir. Neyi sormuş? Yayılma hızını. V eşittir lambda f değil mi? Klasik formülümüz. Dalga boyu ne kadar bunun? Tepe ile tepe arasında dört birim olduğuna göre lambda eşittir dört çarpı beşten yirmi santim geldi. O zaman ben buraya V'yi yirmi çarpı bir bölü ikiden V eşittir on santimetre bölü saniye bulabilirim. Aşağıda verilen dalgalarından hangileri hem enine hem boyuna dalgalardır? Ses dalgaları sadece boyuna iken deprem ve su dalgaları arkadaşlar hem enine hem boyuna dalgalardır. Sadece boyuna dalgalar ses dalgalarıdır. Sadece enine dalgalarda elektromanyetik dalgalardır. Böyle kodlayabiliriz. O zaman cevabım Denizli. Geldim diğer soruma. Mekanik dalgalarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mekanik dalgalar ilerlemek için maddesel ortama ihtiyaç duyar. Doğru. Hızları kaynağa bağlıdır. Hayır, kaynağa bağlı değildir. Hızları e, ortama bağlıdır. Kaynağa bağlı olan şey frekanstır. Hızları ortama bağlıdır. Bu yanlış. Sadece boyuna dalgalardan oluşur. Hayır. Hem enine hem boyuna her ikisinden de dalgalar oluştururlar. O yüzden yalnız bir cevap. Işığın yapısı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elektromanyetik dalgalardır. Evet. Ee, elektromanyetik dalgadır. Işık aynı zamanda mekanik dalgalar var ya. Mekanik dalga değildir. Elektromanyetik dalgadır. O yüzden ortama ihtiyaç duymaz. Boşlukta ilerleyebilir. Doğru. Farklı frekanstaki kaynaklardan çıkmış dahi olsa tüm ışınların hızı sabittir. Evet, hepsi ışık hızında hareket eder. O yüzden bu da doğru. bir, iki, üç doğru cevabım.
Bir düzlem aynada cismin görüntüsü için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Yanlış arıyoruz. Şimdi düz bir aynaya baktığımızı düşünelim. Simetriğimizi görürüz. Doğru. Daima düzdür. Kendimizi ayna karşısında düz görürüz. Doğru. Boyu cismin boyuna eşittir. Aynaya baktığımızda aynadaki görüntümüz bizim boyumuza eşittir. Doğru. Aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına eşittir. Ayna bu olsun. Buradaki kişi kendini ne kadar uzak, aynaya ne kadar uzaktaysa görüntüsü de o kadar uzaktadır. Bu da doğru. Şu uzaklık birbirine eşittir. Düzlem aynada görüntü gerçektir. Hayır, düzlem aynada görüntü sanaldır. Sanal görüntüler düzdür. Gerçek görüntüler terstir. Buradan da ayrımını yapabiliriz. Geldim son soruma. X, Y, Z düzlem aynalarıyla kurulmuş eşit, böl eşit kare bölmeli düzlemdedir. Buna göre I ışını toplam kaç yansıma yaparak sistemi terk eder demiş. Şimdi arkadaşlar buraya geldim, çarptım. Aynı açıyla, yani açılarımı eşitleyerek yansıdım. Birinci yansımamı buradan yaptım. İkinci yansımamı buradan yapacağım. Yansıdım. Üçüncü yansımamı buradan yapacağım. Yansıdım. Dördüncü yansımamı buradan yaptım. Ve beşinci yansımam buradan yaptım ve sistemi terk ettim. Toplamda o zaman beş yansıma yaptığıma göre cevabım beş Ceyhan. Evet, sorularımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Konu tekrarınızı yaptıktan sonra soruları çözmeniz tabii ki faydalı, daha faydalı olacaktır. Umarım sınavda karşınıza kolay sorular çıkar. Hepinize sınavlarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.